Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen paketleri almak için bunu alacağım arkadaşlar. Bu kulaklığına bayıldım. Arabası da çok güzel. Ve normal giysileri de tatlı. Ben lemon falan çok severim. <laughs> Bayılırım. Limon çok severim. Bir de şu yetmiş beş elmas da çok iyi gelir bana arkadaşlar. Bunu şimdi almayı düşünüyorum. Bence alayım arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şimdi alıyoruz arkadaşlar. Sırf sizin için alıyorum. Sizin için almıyorum da pet, pet de alacağım arkadaşlar. İki tane daha alacağım. Şimdi bunu bir alalım. Parmak izimizle. Evet. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet. Çok heyecanlıyım bu arada şu an. Bakalım gelecek mi? Gelmedi. Şimdi gelecek. Ah, yes ya, geldi. İnanamıyorum, çok güzel. Baksana şunlara. Oha, çok güzel. Of of of. Şu saça bayıldım ya. Geliyor geliyor, bunlar da geldi. Aa, bunlar bu, bu, bu saltos çok güzel. Yani bu bunlar. Botoya benziyor. Yani pembe mor botoya. Şimdi arkadaşlar diğerini seçmek için bir şeyler... Ben ayıcık düşünüyorum. Ayıcık mı alsam ya? Ama bakalım biraz. Ya da belki dur bir saniye. Hayır. Hayır arkadaşlar, biraz daha bakacağım. Bak şu zırh da çok güzel gözüküyor ya. Ama zırh yani bilmiyorum ya. Birazcık garip gözüküyor ve dönüşebiliyorsun ama ben pek sevmedim ya. Hiçbir şey kullanılmaz gibi geldi ya. Boş verelim bence. Biraz daha gezelim. Bakalım. Hmm, bakalım neler var neler yok. Çok da güzel bir şey yok yani. Bayıldım. Ha bu. Ama şu şapkayı istiyorum ve o kadar da verilmez ama onun için. Tamam. Şirine'nin paketini alsam ama bilmiyorum ya. Şirine'yi o kadar beğenmedim. Marinette'in evi yok. O da fazla. Çok fazla paralı. Buradan bir şey seçsem mi? Burada da bir şey yok ki. Başka bir şey yok yani. Arkadaşlar bence bir, ben sizin için yine çekiliş yapabilmek için sevimli ayıcık dost yuvası alacağım. Yine alacağım arkadaşlar diye düşünüyorum ama biraz bakayım arkadaşlar. Şu dost yuvaları da güzel aslında. Ama bunları pek almak istemiyorum. Sütçü kutusu için almak istiyorum ama onu da istemiyorum yani. Şimdi istemedim. Bakalım buradan neler var. Ee, bence ya bu ne ya? Şunu bakalım. Sağlık dostu sezon bileti, eksiksiz bilet. Eksiksiz bilet dediğin ikisi eksik ama. Biletleri alsam daha iyiydi ama bilmiyorum ya, boş verin. Bilet çok sıkıcı bir şeye benziyor. Ve de kötü bir şey.
Tamam. Geçelim. Bence arkadaşlar ayıcık alıyorum. Ben ayıcık alıyorum. Bence ayıcık alayım arkadaşlar. Ben ayıcık alacağım. Şimdi biraz düşüneyim, durun. Ayıcık almayı planlıyorum ama. Ayıcık alacağım. Hiçbir şey yok ki daha güzel. Bence ayıcık çok güzel. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Evet, alayalım. Bitti, evet. Harika ayıcıklarımızdan oldu yine arkadaşlar. Bunları ben yine açacağım arkadaşlar sizin, sizinle beraber. Diğer videoda arkadaşlar. Hepsini gezdireceğim diğer videoda. Bu biraz uzun olmasın diye yani bayağı bir uzun sürdü zaten. Short yapamadım sayenizde. Şimdi yani benim sayemde. Şimdi görüşürüz.